Kayıt aldın mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en son arkadaşlarımla beraberdim. Bu sefer tek başımayım ve tek başıma bir video çekmeye çalışacağım. Bugün odam çok dağınık. Odamı bugün tek başıma temizlemeye çalışacağım. Bakın odamı. Odam çok dağınık. Hatta size yatağımı da göstereyim. Yatağım da çok dağınık değil mi? Hadi bir göstereyim. Bizim gibi olmak için. Sizin için bunu şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrar sizinle birlikteyiz. Bugün yatağımı temizleyeceğim. Yatağım gördüğünüz şekilde çok dağınık, değil mi? Şimdi bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Tamam mı? Ondan sonra bunu alıyoruz. Sonra da belki bir rövaşata gelir. Ondan sonra bunun en uç tarafını buraya koyuyoruz. Diğer uç tarafını da buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Oldu. Ondan sonra selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Şimdi yatağımın son halini göstereceğim. Sonra çalışma masamı yapacağız. Evet arkadaşlar, yatağımın son halini gösteriyorum. Sizlerle birlikte böyle. Ve neydi şimdi şeyi göstereceğim. Yastıklarımın halini. Yastıklarımın hali de böyle. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çalışma masam. Bak. Bir bu adet. Bunu buraya koyuyoruz. Diğerini buraya koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Buraya. Yakından göstereyim arkadaşlar size.
Arkadaşlar bu. Onu buraya koyuyoruz. Göremiyor olabilirsiniz. Arkadaşlar buradayım. İstiyorsanız tekrar şuraya koyabilirim. Evet, buradan güzel. Ondan sonra bunları alıyoruz, buraya koyuyoruz tekrar. Arkadaşlar evet, bunu aldık. Yere bu düşmüş. Allah sap yok ben yok bu. Varacağım ne yandırlay vaning ve peygamber bu varsa. Bu varacağım ne yandırlay peygamber. Oy saat. Oy oy oy. Oy oy oy. Şım. Arkadaşlar gözlüğü buraya koyuyoruz. İpimiz burada. Toka burada. Tarak burada. Bu tekrar buraya. Bu buraya. Arkadaşlar bunu da koyalım. Arkadaşlar evet. Şimdi size deneylerimi göstereceğim. Deneylerimi bir videoda göstermiştim. Hatta deney yapmıştım. Bunun ne işi var burada? Buraya koyalım. Kum saatimiz kedili. Bakın deney bir tane parçamız. Arkadaşlar tenis topu. Pardon, tenis topu. Adını bilmiyorum da çok. Siz bana söylerseniz ben biraz bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Böyle koyayım. Arkadaşlar deneylerimiz buraya koydum. Deney çubuğumuzu da buraya koydum. Diğer deneyimiz buraya koydum. Gıda. Bundan sonra deney diğeri. Diğer deney çubuğu. Ondan sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra bu toka. Toka. Bir tane daha yırtılmış toka. Çöpe atıyoruz.
Arkadaşlar geldim. Buradayım. Arkadaşlar buradayım. Evet arkadaşlar. Diğer eşyalarımızı da koyalım. Bakın arkadaşlar, ben Altay'da oynuyorum. Ben Altay'da oynadığım için Altay formam. Altay formamı bir güzel asalım. Hatta Altay formamı astığımı da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şortumu asıyorum. Şortumu astım. Burada bir adet çöp var. Hatta 3 adet. Arkadaşlar bunlar çöpe atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tane tabak buldum. Bunu da koyalım. Bu benim bir tane tişörtüm de. Ama bunu da buraya sandalyemizi ittirelim. Ondan sonra bu tarağı buraya koyuyoruz. Ondan sonra bunu tekrar çekmecemize koyalım. Şapkam. Ya düşme abicim. Şapkamı çorapların yanına koyuyorum. Arkadaşlar size çoraplarımın yanına göstereyim. Arkadaşlar bakın çoraplarım. Gördünüz. Arkadaşlar bu ne? İçinde de bebe bisküvisi var abla. Abicim. Vallahi inanamıyorum. Abi asıl bu ne? Ben buna ne bok yiyeceğim? Bunu şimdi buraya koyalım. Ondan sonra deney çubuklarımızı da buraya koyalım. Diğer deney eşyamız buraya koyalım. Sonra deney kalemimizi koyalım. Deney şeyimizi koyalım. Ve son olarak da taşlarım. Bir sürü taşlarım var arkadaşlar. Bu da taşlarımın az bir kısmı. Göstereyim size hemen. Allah zor açılıyor biraz. Arkadaşlar taşlarımı göstereyim. Arkadaşlar taşlarımı gösterdim. Çok güzel değil mi? Bir daha gösteriyorum.
Vallahi bence güzel. Bence güzel. Tamam, taşlarımızı kapatalım. Ve odamın son halini birazdan göstereceğim size. Son iki aşama. Bakın, bir kalem kalmış. Bir de bu. Ve bitti. Son bir de şu var. Bunu da şuraya koyalım. 10 üzerinden kaç puan? Bunun bir tane neydi? Şeyini de yapacağım. TikTok'ta videosunu da yapacağım. Yani kısa bir short yapacağım. Onu yorumlarında bekliyorum. 10 üzerinden kaç? Ve görüşürüz. Bir kere neydi? Odanın son halini göstereceğim. Bakın. Beğendiniz mi arkadaşlar? Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda daha daha iyi şeyler yapacağız. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.